Günaydın dostlar. Sabah kalktım. Şu an saat var. Şöyle bir orman derinliklerine doğru yürümek istedim. Güzel bir gün. Biraz serindi. Ama bastonumuz yandı sabaha kadar. Sıkıntı yok. Güzel bir kamptı. Biraz gezelim. Yukarılardan güzel görüntüler çekerim size. Orman derinliklerine indim. Suyun başladığı yere doğru gideyim dedim ama çok uzak. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Yarım saat yürüdüm yaklaşık. Böyle patikalardan falan gidiyorum. Su solumdan akıyor. Ama bu kadar yani. Daha gidemeyeceğim. Yol çok kötü. Ayakkabılarım müsait değil. Ayakkabılarım böyle. O yüzden gidemeyeceğim. Yol boyunca patikanın kenarından tertemiz dere akıyor. Çok güzel bir alan. Evet, dönüş yolundayız. Yolumuz gözüktü. Nihayet düzgün bir yola çıkabildik. Çok güzel bir yer, çok sakin. Kimseler yok. Sabah sabah kim gelecek buraya? Deli mi bizim gibi herkes? Ya da doğa aşığı mı?